Bugün kolimden yeni çıkan Giordani Gold Metamorphosis fondötenimi deneyeceğim sizlerle birlikte. Bakalım nasıl değişeceğiz. Şimdi fırçama koyuyorum. Bu fondötenin özelliği yüzünüzde pudra kullanmayı sevenler için kullandıktan sonra, sürdükten sonra pudra hissi yaratıyor. Yüzünüz yumuşacık oluyor. Kapatma özelliğini gördünüz mü? Burada bir sivilcem vardı. İpeksi dokunuşlarla yüzünüz yumuşacık olacak. Mutlaka deneyin. Evet, fondötenimi sürdüm. Şimdi üzerine bronz top allıklarımı uygulayacağım. Nasıl? Çok güzel. Yine Giordani'nin <laughs> E vitaminli maskarası Lengthening Potion maskarayı uyguluyorum bir gözüme. Besliyor, uzatıyor. Çok güçlü kirpiklere sahip oluyorsunuz. Sipariş için bana ulaşabilirsiniz.